Bunu bilin ki belediye başkanlarımıza iftira atmanız hiç yakışmıyor. O koltuğa yakışmıyor. İnsan biraz utanır. Bu dibe vuruş ancak Sayın Yavaş'a yakışır. Ancak ona yakışır. İşte tam kabile belediyeciliği bu arkadaşlar. Evet. Meclis çoğunluğuna güvenip diyor. Kendisine vereceğimiz cevapları engellediğimizi söylüyor. Ve ortalığa bu tür yalanlar söylüyor. Biz faaliyet raporunda Sayın Yavaş'ı 3 saat dinledik. Sanki seçim gibiydi ha. 2 saatini geçmiş konulara ayırdı. 1 saatini de gelecek konulara ayırdı. Bugün de yaşamıyor ki maalesef. Evet, biz yine de dinledik kendisini. Saygıyla dinledik burada hepimiz. Sonra da görüşlerimizi açıkladık. Biz medeni insanlarız. Öyle bir kabile yönetimi gibi yönetimimiz yok bizde. Ben diyorum ki Sayın Yavaş tavırlarıyla beraber tüm bunları topladığımızda tam bir despot örneği gösteriyor. Tam bir derebeyi. Maalesef oturduğu makamın ağırlığını hafifletiyor. Ben çok üzülüyorum. Öyle emir vermekle, mikrofon kapatmakla kendimizi ifade edemeyeceğimizi mi sanıyor acaba? Kendi yalanlarının, kendi iftiralarının ortaya çıkmayacağını mı sanıyor? Mahkeme kararı gelince arkadaşlar bunu tekrar burada hatırlatacağız. O zaman merak ediyorum, eğer bu kabile belediyeci savunan varsa acaba bu çamur atanlar acaba ne yapacaklar? Bir de sürekli bu savcılıktan bahsediyor. Nasıl bir istismar bu ya? Sürekli savcılıktan bahsediyor. Ben diyorum ki geldiği günden beri hala savcılığa vereceğinden bahsediyor. Acaba değerli arkadaşlar, burada merak ediyorum ben, savcının yolunu mu bulamadı yani? Sürekli söyleyip duruyor. Bir türlü veremedi bu dosyaları. Kuru söz, boş söz, bunları bıraksın lütfen. Kamuoyunu sürekli istismar etmesin. Elinde bir belge varsa, bilgi varsa, bugüne kadarla ilgili nereye vermek istiyorsa, ki makamlar bellidir, suç duyurusunda lütfen bulunsun. İhale yolsuzluğu ve benzeri bilgi varsa ayrıntı olarak bunu bekletmek suçtur zaten. Bakın, suç işliyor gibi de bir algı var. Bu dosyaları bekletiyor, bekletiyor, zamana yayıyor gibi. Ben diyorum ki bu yanlış anlaşılır sonra. Aradan geçmiş 2 yıl, 3 yıl geçmiş. Hala ilk günkü gibi bir iştahla bu kelimeleri kullanıyor maalesef. Çok hoşuna gittiği belli. Ancak artık sorarlar size, neden bu belgeleri beklettiniz? Ara ara gündem mi oluşturmak istiyorsunuz? Yoksa başka işler mi var? Kabilenin yaptığı başka işler mi var yoksa? Evet, kabile ne diyor acaba, merak ediyorum ben bunu.
Özel olarak bir önerileri var mı bu konuda? Örneğin bazı dosya sahiplerine gidelim anlaşalım diyor mu acaba? Dünyalık işler bunlar da lazım diyerek sizi acaba yanlış bir yere götürüyor olabilirler mi? Aman dikkat. Yoksa onlar hakkında da suç duyurusunda bulunmak zorunda kalabilirsiniz. Hani biz bir soru sorunca siz hemen koştur koştur soruşturma açıp suç duyurusunda bulunup aksiyon yapıyorsunuz ya. Geçen ifade ettiniz. Onlarla yoğurt mu yiyormuşsunuz? Öyle bir şey söylediniz. Bir yoğurt yeme hikayesi var. Ondan dolayı apar topar görevden alıyor veya yerini mi değiştiriyorsunuz? O yoldaşlar bir gün gelir sizden bunun acısını çıkarır. Haberiniz olsun Sayın Yavaş. Hemen insanları öyle kolayca yolda bırakmayın. Birlikte yoğurt yiyormuşsunuz madem. Neyse bunu yine ben karışmam, kendisi bilir. Biz defalarca söyledik. Benden önce görev yapan arkadaşım da söyledi. Ben de söyledim. Buradan bir kez daha tekrar ediyorum. Elinizde bir belge, bir bilgi varsa ilgili yerlere artık gidin verin bir an evvel. Hemen verin. Şimdi hani bir tepinme hikayesi var ya, bu konular üzerinde tepinip tepinip durmayın lütfen. Evet, tepinmeyi en iyi siz bilirsiniz. Neyse, bu konular üzerinde diyorum ki tepinip durmayın. Artık bu işlerin cılkı çıktı, inandırıcınız kalmadı artık. Bir de sık sık hani namus, şeref, mertlik, böyle sürekli ağzınızda bu kelimeler. Bunlar çok kutsal kelimelerdir. Bunlar olur olmaz kullanılmaz. Bakın işçi çıkarma ile kullandınız, verdiğiniz yeminleri tutamıyorsunuz. Biz AK Parti olarak 3Y'yi kuruluşumuzdan itibaren hep söyledik arkadaşlar. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklarla mücadele bizim en önemli ilkelerimizdir. Bugüne kadar iktidardaysak bu 3Y'ye olan sadakatimizden dolayıdır. AK Parti'nin yolsuzluklarla mücadelesine 1 Mart 2003 tarihinde yeni ihale yasasının, bunları bilmiyorsunuzdur belki, hatırlatayım ben. Yeni ihale yasasının 1 Mart 2003 tarihinde meclisten geçirilerek başlamasıyla beraber başladı ve bugün de devam ediyor. Şu anda hesap verilebilir bir sistem varsa aslında bu sistemi biz kurduk ve bizim hassasiyetimizden kaynaklanıyor. Biz bugüne kadar hiçbir yolsuzun, hiçbir arsızın, hiçbir hırsızın yanında olmadık, olmayacağız da.
Yoksullukla mücadelede yaptıklarımızı, eyvallah, yoksullukla mücadelede yaptıklarımızı herkes biliyor.
Murat Başkan. Murat Başkan.
Yasaklarla ise maalesef belediye meclisinde söz hakkımızı yasaklıyorsunuz ya, mikrofonu kapatıyorsunuz ya, hani şu anda beni engellemeye çalışıyorsunuz ya, işte biz bizi engellemeye çalışıyorsunuz yasaklarla sizin yüzünüzden, Sayın Yavaş'ın yüzünden hala uğraşıyoruz, hala sesimizi kısmaya çalışıyorsunuz ama gücünüz yetmeyecek.
Arkadaşlar bir saniye lütfen. Arkadaşlar cevap vermeyin arkadaşlar. Söz isteyen, evet.
Asla yetmeyecek. Aslında sizin savcılıktan bahsetmenizin bir sebebi daha var anlaşılan. Savcılıktan bahsediyorsunuz ya sürekli geçmişten. Siz kendi eksiğinizi, beceriksizliğinizi, iş bilmezliğinizi geçmişe giderek örtmeye çalışıyorsunuz. Geçmiş dönemi ve pek çok olayı konuşarak şüphe oluşturmaya çalışıyorsunuz ve geçmişi zan altında bırakıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, belediye meclisi karar organıdır. Belediye meclisinin aldığı kararlarla ilgili elbette insanlar itiraz edebilir, denetime tabidir, idari mahkemeye tabidir ve denetlenebilir. Ancak belediye meclisinin aldığı kararları siz meclis üyeleri asla hafife almayın. Belediyede kanundur belediye meclisinin aldığı kararlar. Ben biraz daha kısaltarak hızlıca tamamlamaya çalışayım. Ben diyorum ki Sayın Yavaş'a, bu inşaat sektöründe olan düşmanlığı nedir acaba? Zanda bulunarak, şüphe oluşturarak inşaat sektöründe ve bağlı sektörlerde çalışan binlerce insanın ekmeğiyle oynamak ne demektir? Bunu nasıl yapabiliyor? İnşaat sektörüne olan düşmanlığı nedir acaba Sayın Yavaş'ın? İnşaatları bu şekilde gündeme getirerek konuşuyor. Siyasi amaçlar için yargısız infaz yapıyor. Bu kararlardan etkilenenleri maalesef Sayın Yavaş zan altında bırakıyor. Mesleğinin avukatlık olduğunu biliyoruz Sayın Yavaş'ın. Ancak savcı olduğunu, hakim olduğunu bilmiyorduk. Maalesef yargısız infaz yapıyor. Kendi siyasi hedefleri doğrultusunda spekülasyon yapıyor ve kafa karıştırıyor. Şuradan bunu açıkça ifade etmek isterim. Sayın Yavaş ne hakim ne savcı. Müracaat eder, neyse gereği yapılır. Belediye başkanı olarak tespit ettiği suç, gördüğü konular varsa gider gereğini yapar. Biz de onu destekleriz her zaman. Sonuçta hiç kimsenin bu işleri suistimal etmesine izin vermeyiz. Herkes kamu kaynağı kullanıyor çünkü. Anlaşılmayan konu spekülasyon yapması ve yargısız infaz yapması. İnsanları ve kurumlara iftira etmesi. Değerli arkadaşlar, tabii anlaşılan konuşmamın devamını dinlemek istemiyorsunuz. Ben konuşmamın devamını Sayın Yavaş'a tekrar uygun şekilde devam edeyim mi? Tamam. Devam edeyim peki. Peki bunları niye yapıyoruz? Teşekkür ediyorum. Lütfettiniz, sağ olun. Süpersiniz. İşte bu arkadaşlar. CHP grubundan ve İYİ Parti grubundan beklediğim tam da bu. Sizleri alkışlıyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Lütfettiniz bana burada konuşma hakkımla devam etmeye sağladınız ya. Sizlere minnettarım. Peki. Müsaade, tekrar vaz mı geçtiniz? Ha, ben devam edeyim, tamam. Ben diyorum ki size konuşun, kürsü var burada.
Arkadaşlar,
Karar verin, devam edeyim mi etmeyeyim mi? Devam ediyorum.
arkadaşlar, Murat Bey,
Ben diyorum ki arkadaşlar, tamam anladım, devam edeceğim, bitireceğim.
Murat Bey toparlayın.
Kendi eksikliğinizi ve iş bilmezliğinizi geçmişe giderek örtmeye çalışıyorsunuz siz. Geçmiş dönemiyle ilgili sürekli konuşarak şüphe oluşturmaya çalışıyorsunuz. 600 gün oldu. 2 yıl oldu. 10 milyonun, 10 milyarın, 10 katrilyonun nasıl harcadığınızın hesabını vermekten kaçıyorsunuz. Biz basitçe soru soruyoruz. 10 milyar ne yaptın diye soruyoruz. Politik kurnazlıklar yapıyorsunuz. Peki söyleyeceğiniz başka bir iftira, başka bir eğer söyleyeceğiniz bir şey yoksa, suçlayacağınız bir şey yoksa artık bu işleri bir an evvel, bu işlerden bir an evvel vazgeçin.